Buradaki fındığın bahçenin altını temizlemek için bunun maliyeti günlük yevmiyesi 1500 lira 2000 lira arasında. Şimdi fındık toplama yevmiyesi ise en az 500 lira. Bunun yanında neler var biliyor musunuz? Efendim sabah kahvaltısı var, öğle yemeği var, akşam yemeği var, Çayı var.
Yatma.
Bunlar hepsi yapılacak. Ondan sonra da bundan para kazanacak. Yani fındığın yarısı ameleyle topladığın zaman yarısı ameleye gidiyor, yarısı sana kalıyor. Geri kalan para da kaça bölünüyor? Gübresine, dedesine, altının bakımına, bunların hepsine, mazot parasına, hepsine bunun içinden çıkacak. Yani kısacası çok da bir şey bırakmıyor bu fındık diye düşünüyorum ben. Ben değil, bütün vatandaş böyle düşünüyor. Ama biz şunu bekliyor. Vatandaş iyi bir haber bekliyor. Ne diyor biliyor musun? İnşallah diyor fındıka başlamadan önce fındığın fiyatı belli olur. Vatandaş da buna göre hareket eder diye düşünüyor. Herkes böyle düşünüyor. Yani bu Karadeniz bölgesinin sadece geçim kaynağı fındık. Fındıktan başka bir herhangi bir geçim kaynağı yok. Gördüğünüz gibi bölgemizde gerçekten fındık var. İnşallah bu iyi bir para yapar, vatandaşın da yüzü güler diye düşünüyorum.
Fındık toplama tarihleri açıklandı. Sahil kesiminde 12 Ağustos'ta fındık toplamaya başlayacağız. Ancak fiyatlar açıklanmadı. Toplayacak olduğumuz fındığı kaça satacağımızı bilmiyoruz. Öyle bir sezona gireceğiz. Bu sene fındık bazı bölgelerde çok yoğun, bazı bölgelerde o kadar yoğun değil. Türkiye ortalamasını 850 bin ton gibi bekliyorlar. Bizim en büyük sıkıntımız fındıkta maliyet artışının sürekli yükselmesi. Bugün yevmiyeler 500 bin, 600 bin diye bahsediliyor. İşte bahçe altı temizlemesi gündelik 1500 lira, 2000 lira diye bahsediliyor. Patos fiyatlarının kaç lira olacağını şu anda bilmiyoruz. Geçen sene valilik 800 lira diye açıklamıştı ama piyasa 1200 liradan gitti. Onun için çok pahalı bir maliyeti olacak bu sene fındığın, öyle gözüküyor. Bunu karşılayacak bir fiyat açıklanmasını da bekliyoruz. Bizim aklımızdan geçen 100 bin liranın altında olmamalı kabuklu fındık fiyatı. Böyle bir fiyat açıklanmasını sabırsızlıkla bekliyoruz.
Giresun'un gelir kaynağı fındık. Bizler de bahçedeyiz. Ot biçme sezonu açıldı. Halimizde gördüğünüz gibi. Bizlerin çiftçi olarak istediği, Giresun halkı olarak fındığın en az 4 dolar olmasından yana. Çünkü geliri, gideri, gübresi, işçiliği bunları kattığımız zaman işin içine şu anda biz kendimiz yapıyoruz ama yapılan işin şu anda 1700-2000 TL aralığında bir işçiliği söz konusu. Bundan sonraki süreçte toplama süreci başlıyor. Toplama sürecinde de yaklaşık 400-500 TL bandında yine bir işçilik olacak. Fındık toplama işçiliği. Yani bu giderleri karşılaması için en az fındığın 4 dolar olmasından yanayız. Yani talep ediyoruz. Çünkü gübresi, bahçe altı, toplaması, işte bahçelerin temizlenmesi gerçekten fındık çiftçiliği, yani fındık işçiliği, fındık işi çok zor. Bunun karşılığı bizler fındığın 4 dolar olmasını talep ediyoruz. İnşallah devletimiz de istediğimiz fiyatları verir, bizleri güldürür.